Mağusa limanı, limandır liman, aman aman.
Çorum'un Osmancık ilçesinde 3 Eylül 1994'te dünyaya gözlerini açan Yalçın, Edremit Kültür ve Sanat Derneği'nde müzik eğitimi aldıktan sonra Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi Müzik Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. Aybüke öğretmen 7 ay gibi kısa bir sürede görev yaptığı okula müzik sınıfı kazandırarak öğrencilerinin müzik aleti kullanmasına vesile oldu.
Bir an olası, aman.
9 Haziran 2017'de öğrencilerine karnelerini verdikten sonra eve gitmek üzere okuldan arkadaşlarıyla ayrılan Yalçın, dönemin Kozluk Belediye Başkanı Veysi Işık'ın aracına yönelik PKK'lı teröristlerce düzenlenen saldırıda bulunduğu araca isabet eden kurşunla ağır yaralandı. Yalçın kaldırıldığı Kozluk Devlet Hastanesi'nde tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı.
Mağusa limanı, limandır liman, aman aman. Beni öldüren de yoktur dilim aman.
Henüz 22 yaşındayken ilk görev yerinde şehit düşen Yalçın için Batman Öğretmen Evi bahçesinde tören düzenlendi. Törenin ardından gözyaşları içinde memleketine uğurlanan Aybüke öğretmenin cenazesi Çorum Osmancık'ta gerçekleştirilen törenden sonra toprağa verildi.
Taşını toprağını.